Dur, ay, elimi çek.
Evet, herkese merhabalar. Part 2'deyiz. Evet. Derslerinizi bırakın artık. Zamanı bitti.
Bıraktık Allah Allah.
Ay.
Ya bu niye hala kapıda?
Arkadaşlar vallahi bu part 1'de hatırlıyorsunuz bu karakteri banlamıştık. Ve şu an ise girmeye uğraşıyor.
Hala burada.
Arkadaşlar ben bu şekilde 18'e gireceğim.
Ama
Ne haber canım?
ya abla yapma şunu be.
Ne?
Oyun oynayacağız biz.
Gıcık edeceğim ama.
Ya abla boş ver. Bak senin için kapıyı açtım.
Evet.
Ay tamam.
10 saniye, 9 saniye.
Giremiyorum ki.
Girsene sen bücür.
Ne yapayım ya bücürüm.
Bücür.
Ay tövbe.
Şimdi saklambaç oynuyoruz.
Evet say.
Ebe benim. Bir sayıyorum.
Say.
Bir. Bir dakika, kaça kadar?
20'ye kadar ve tabletine bakma.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Onun saklandığı yere bakıyoruz.
Arkadaşlar çok güzel bir saklanma yerim bilginiz olsun.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Aa nerede ya? Tableti tam gözükmüyor. He doğru.
Arkadaşlar. Ey gidi.
Arkadaşlar yorumlara yazın nereye?
Evet geri göster.
Arkadaşlar iyi gidi.
Burası.
Nereye geçti acaba?
Ve onun yaptığı yer.
Ey.
Ya kesin bulurum ben seni.
Kesin.
Üst kattadır.
Bilmem.
Aman.
Aman aman dikkat edin.
Arkadaşlar şu an vallahi benim sonum yaklaşıyormuş gibi geliyor.
Ya teşekkürler.
Gibi.
Aa! Git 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 git.
Ya git diyorsan kesin buradasındır. Aa. Ben nereye geldim ben? Burada olman gerekiyordu senin.
Evet.
Arkadaşlar biz de evin önündeki şu bücüre bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hala burada duruyor ve içeriye girmeye çalışıyor, bana kaldırmaya çalışıyor ama maalesef başaramayacak. Ben daha maalesef bana nasıl kaldırılacağını bulamadım. Bunun arkadaşı bulması gerekiyor. Hatırlarsanız part 1'de biz baktığımızda yanımıza bir tane adam gelmişti. Hatırlar mısınız bilmem. Koyu renkliydi ve o bu adama dönüştü. Şu an kaçan adam o. Şu anda benim evimin görüntüsü bu. Şurada ne olduğunu anlamadığım garip bir şey var. Şurada da bir motosiklet var. Bunu anlayabildim. Benim aldığım otel evini aldım ben. Maalesef bu otel evlerine biraz takıntılı birisiyim. Ama hala şu an buradayız.
Hoş. Onu çekelim.
Kesin üst kattadır. Aa, aşağı düştüm.
Ya neredesin sen? İki de nazar değdirdi bana.
Aynen kanka.
Pas desene.
O ne ya?
Ya.
Pas dersen oyun biter.
Hayır. Pas. <laughs> Dermişim.
Aa, hadi ama. Arkadaşlar ayvayı yedim. Kulüp Brox açık.
E ne olmuş?
Kulüp Brox'a gitmeyi çok severim ben.
Ya tamam pes.
Arkadaşlar hazır mısınız? Çıkıyorum.
Ya ben de oraya bak.
Ve Davlumbaz.
Ne?
Davlumbaz'a saklanmıştık arkadaşlar.
Pardon. Davlumbaz mı?
Evet, davlumbazın arkasında mini boylarda, en mini boyda hem de sığabileceğiniz bir boşluk var. O boşluk harika bir boşluk. Öneririm. Arkadaşlar galiba başımıza başka biri musallat oluyor.
Ya gelmeyin artık. Hadi sen say, sonra Kulüp Brox'a gidiyoruz.
Tamamdır arkadaşlar. Şuraya dur nereyi saysam? Bak.
Ya say bir yere ya.
Şuraya sayıyorum. 3, 2, 1.
Bakma.
Başla.
Bakma sen de.
1, 2, 3,
Kuzenim bakmıyor, tablet elinde değil.
Siz bakın arkadaşlar.
4, 5, 6.
3, 5 ne?
Dur kafam gitti be.
<laughs>
Ya deliler kafam.
Ya bakma bak, seni YouTube kanalına atarım.
1, 2, 3.
Tamam ben hazırım.
Tamam. Madem hazırsın hemen başlıyoruz arkadaşlar.
Şşş arkadaşlar söylemeyin sakın.
Arkadaşlar ayvayı yedik, şarjım 6.
Ha ha ha. Bu son videomuz zaten. Part 3 olsaydı keşke.
Aynen.
Part 3'ü de yaparız. Ne olacak?
Part 3'ü yaparız da part 3'ü yapmamız biraz zor.
Çünkü aynı adamı bulamayız.
Part 3'ü kısa yaparız. Merak etme sen.
Sonuçta part 3 part 3 olacak.
Bu part kaçta bitecek?
Bu 2 2.
Ne kadar uzaksa anlatamam.
Buldum.
Ya hadi ama ya.
Sürpriz buldum.
Öf. Kulüp Brox'a gel.
Arkadaşlar şimdiki durak Kulüp Bro.
Gittin artık. Hadi ya bağlanın. Reset çekin.
Arkadaşlar
Reset çeksin, şu anda oradaydınız.
ben uzun yolu tercih ederim Berna. <clears throat>
Allah Allah.
Derken ilk giden o kız.
Birinciyim.
Ne sen en son gitmeyi seviyordun? Elif galiba birinci.
Oh, kafamı vurdum. Gıcık ya.
Kimmiş birinci?
Dedem gelmiş birinci. Ay boş ver ya.
Kimden geliyor şarkı?
Bir dakika. İlk önce kıyafetimizi değiştirelim. Büyü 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 büyü. Çok oldu bu sefer de.
Tada.
Ne oldun sen?
Normal favorim oldum arkadaşlar.
Favori.
Ben de bu olayım bari.
Favorim bu benim.
Aa evet. Bu senin favorindi, hatırlıyorum.
Ben hepsini seviyorum.
Arkadaşlar bir saat içinde kapanacak, daha vaktimiz var. Dans zamanı party.
Parça. Yok bunu mu seçsem?
Arkadaşlar bana bakın. Gidiyoruz.
Evet ben bunu çok seviyorum işte.
Evet, onun sevdiği.
Ya da durun.
Bu kelamun muydu, öyle bir şeydi.
Arkadaşlar biraz fazla mı koptuk ne?
Av.
Yiha.
Aynen biraz fazla koptuk.
Av şey o.
Elif ne yaşıyorsun sen? Aa, ikimiz aynı dansı yapıyoruz.
Ama sadece aynı şeyde gidiyoruz.
Arkadaşlar bakın. Elif benden bir tıkçık önde gidiyor ama ben de onun arkasından geliyorum.
Bu kelamun dersiydi bu galiba.
Bak. Püh, bu kalemin ne alaka?
Evet.
Aşağıda bu arada galiba olay var.
Bize de.
Şurada var. Arkadaşlar Kulüp Brox kapalı. Hazır mısın? Ben burada çok güzel bir şey yapmayı seviyorum. Bu hareket edince koşacağız.
Aşağı şuraya.
Hazır mısınız?
Hareket edince koşacağız. Şimdi hazırlandım.
Hadi. Oh.
Başardım. Ya.
Başardık arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bana çok garip bir şey belirdi. What?
Neredesin?
Gidiyorum. Oh.
Onu biraz da Elif'e çeksene.
Arkadaşlar istediğim kişiye artık buna saldırabilirim.
Ya beni bekle.
Şarjım. <laughs> Zavallı şarjım. Hala 6 ama. Dayanıklı.
Ya bekle.
Arkadaşlar ben bu sefer gizli bir yere gidiyorum. Bilmeyenler de bu arada öğrensin artık.
Hadi herkesin bilmesi lazım.
Buradaki sırrı herkes biliyordur yani.
Wow.
Burada zıplıyorsunuz. Sonra buradan reset çekiyorsunuz karakterinize.
Bunu ninem bile biliyor Zeynep.
Ay yok ninem yok dedem bana ne? Arkadaşlar buradaki havuzun köşesine giriyorsunuz.
Ki çok zor girebiliyorsun.
Böyle düz düz ilerlerseniz eğer büyük bir koridora açılıyor.
Ama çok çok değerli bir şey göstereceğiz arkadaşlar size.
Arkadaşlar
Şimdi pardon yanlış yerdeyim şimdi.
o tarafta bankaya açılıyor. Bu tarafta hırsızlar mekanı adı verilen bir yer açılıyor.
Ha, arkadaşlar şimdi burada böyle ışıklı bir yer var. Buraya geliyorsunuz. Çantadan bunu açıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz da ben yapamıyorum. Ablam yapabiliyor. Yapsana sen.
Ya o çok zor bir iş arkadaşlar ya.
Onu ben yapabiliyorum eskiden.
Evet hatırlıyorum.
Sen sus. Bu sefer sahnede biz varız.
Çek Elif, çek şunu.
Dur.
Ay, evet bu olur.
Arkadaşlar böyle bir yere geçiyorsunuz. Bu ama sakın ama sakın buradan atlamayın yoksa.
Orası Elif'in bu.
Brookhaven'ın sonu arkadaşlar.
Brookhaven'da haritanın sonudur.
Şimdi çantayı açıyorsunuz. En üstten buraya ev kuruyoruz biz.
Evet biz buraya ev kuruyorduk kuzenlerimle. Buradaysa bu lambaya basarsanız eğer burada gizli bir bölme açılıyor arkadaşlar. Bu bölmede de burada hırsızların çaldığı polis kameraları var. Buradan buralar hep gözüküyor. Her yer buradan gözüküyor.
Evet.
Zıplarsanız buradan kalkarsınız. Burası da böyle. Çıkmak içinse tekrardan yeşil tuşa basmanız yeterli.
Onu bence biliyorlardı ama neyse.
Bilgi bilgidir. Öğrenmenin yaşı yoktur.
Az biz sussak keşke ama.
Arkadaşlar bu arada büyük ihtimalle sonraki partta Brookhaven'da okuldaki büyük sırrı açıklayabiliriz.
Evet.
O büyük sırrı birazcık daha araştırmayız. Çünkü orada bir kısmı çok tehlikeli. Ama arkadaşlar ben çözdüm. Meraklarınızı gidermek için şimdiden gösteriyorum. Çekmiştim bir tane fotoğraf. İşte burası arkadaşlar. Burası okulun çatısının bir yeri. Şuradaki benim ve şurada işte o gizli yerdeki çıkan ışık açığa çıkıyor.
Ve arkadaşlar benim evim.
Peki neden? Peki o ışık ne işe yarıyor?
Maalesef o ışığın ne işe yaradığını bilmiyorum. Çünkü Brookhaven'da çok saçma sapan gereksiz şeyler olduğu için, sırlar olduğu için. Arkadaşlar bu arada burada da kamera varmış. Daha yeni öğreniyorum. Bana günaydın.
Bence de günaydın.
Arkadaşlar şarjıma göre size bir yer göstereceğim. 5'miş. O ne hala? Neyse. Dayanır. Ben direkt böyle meydana böyle geri geliyorum.
Evet artık bitiriyor musunuz videoyu?
Ama ondan önce benim evim.
Arkadaşlar Elif ev yapmış.
Işıklar güzel.
Gerçek hayata dönebilirim artık. Aa, görüşürüz Brookhaven. Ne oldu? Merhaba hayat.
Hadi başlangıçta toplanın artık videoyu çekin.
Bitiriyoruz da nerede bitirsek?
Arkadaşlar vallahi ben şu an koştura koştura gidiyorum.
<laughs> Nerede çekeyim? Polis karakolunda çekin.
Dur bir dakika.
Arkadaşlar işte bu adam o. Bizim evin önüne gelen ve bize bakan adam buydu.
Boş ver şunu artık.
Prens Apiro bu bilmem nedir adı.
Bir dakika. Her şeyden önce tüm karakterlerimi size göstereceğim.
Ben de göstereceğim hatta arkadaşlar.
İlk önce ben. Çık.
Ya ne, ben de senin yaşında olacağım.
Sen git. Sen sevilmiyorsun. Ben seviliyorum.
Arkadaşlar bu casus bebek. Elif'in casus bebeği.
Tamam ben bununla kalacağım.
Şimdi sıra bana geldi arkadaşlar.
Hadi sıra sende.
Bendeki ilk giysi bu. İkincisi bu arkadaşlar.
Ay.
Bunu bayağı bir <laughs> eskiden yapmıştım. İlk karakteri yaptıktan sonra bir heves gelmişti. Ona yapmıştım. Bunu daha yeni yaptım yani. 2 gün önce falan oldu yani. Çok olmadı buna. Galatasaraylı.
Bunu da bugün yaptık. Ay dün yaptık dün.
Ha. Bu da Chromie'm. Bu siyahlı. Siyah giyinenlerin gıcığına yapmıştım.
Ve bu da sırf pembelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu kıyafeti merak edenlere söylüyorum. Ece Arı'da var. Maalesef ben kod yapmayı öğrenecektim. Başaramadım.
Ve arkadaşlar durun.
Her şeyi ben de başaramadım.
Yorumlara ablamın karakterleri mi daha güzel, benim karakterlerim mi daha güzel yazın.
Evet, yazın.
Ayrıca favori renginizi de yazın. Bunların oylamalarını toplayacağız ve sonraki videoda bunları açıklayacağız.
Evet. Hangi videoyu şu rengi dokunmama challenge yapacağız?
Kafadan sallıyorum. Diyelim Ece adlı bir kız. Pembeyi seviyormuş.
Ece'den bahsediyorsun galiba.
Yok, kafadan geldi.
Ay.
Benim öbür kuzenimden mi bahsediyorsun?
Hadi eve gidelim.
Ya hadi artık şu videoyu bitirin.
Benim evime gel. Bir dakika, benim evimin önünde yapalım.
Arkadaşlar Elif'in evine gidiyoruz. Veremeyeceğim ha, ben geldim.
Evet, bitirin.
Bir dakika. Hazırlanıyorum. Al karakterini çek. Çok sıradansın.
Bence gayet güzel.
Dans seçelim.
Ay bu çok komik oldu.
Tamam. Seçtim. Evet arkadaşlar, söylediklerimizi unutmayın. Yorumlara yazın. Ablamın karakterleri, benim karakterlerimi ve en güzel, en sevdiğiniz rengi yazın.
<laughs> Ay.
Arkadaşlar bu arada sizin güzel YouTuber'ınızın canını çıkarttık. <laughs> Bir süre video yapamayacak galiba.
Beni de çek, beni de.
Hepsi senin yüzünden.
Ho ho. Ha.
Şu ana kadar 10 video çekmiştim.
Beni çek, beni. Onu çekme.
Ne?
Ne dedi?